Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kapı ee, arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Aradan izin.
Ben de varım.
Evet, Yunus da var. Ee, şey e, yeni e, şey neydi Yunus? Kafam ay e, şey arkadaşlar yeni güncellemelerden sonra kalan şeylere bakacağız değil mi Yunus?
Evet.
Bakın yeni karakterler gelmiş. Tabii ki oynuyordum biliyorum ama size de size de göstermek için bakalım.
Kenji.
Ay bakın ücretsiz veriyor Kenji'yi alırsak. Arkadaşlar hemen bir deneyelim. Eğitim alanına girelim. Yunus denemiş. İyi demiş. Yunus. Oo, çok güzel.
Ultisini at bir görürsün iyiliği. Bak ultiyi at bosa.
<laughs> Bu çok değişik.
Bak at bir. At bir.
To. Oha. Arkadaşlar çok iyi. Bugün Kenji'ye biriktireceğiz. Biriktirebilirsek değil mi?
Evet.
Ama daha gelmemiş. altı saat mi ne sonra gelecekmiş. Arkadaşlar bu sefer burunlara deneyelim. Bakalım böyle <laughs> ne olacak. Arkadaşlar bayağı hasar atıyor. Yukarıda hasar atma şeyine bakarsanız on bine çıktı yani. on bine çıktı yukarıda hasar atma şeyine bakar. Şimdi yeniden bu sefer da arkadaşlar üç yüz üç yüz bine çıktı Yunus. Gördün mü, üç yüz bine çıktı.
Evet.
Hemen, bak bu tekler demiyorsunuz. Arkadaşlar tekliye tekler diyenler yoruma. Yunus. Arkadaşlar şu olmasaydı teklerdi bence. Baksana da. Bunu çekebiliyoruz muyuz burada?
Dur. Tekrar diyenler yoruma.
Gel bak. İki de alır ya. Bence rahat iki de alır.
Arkadaşlar şimdi alabileceğiz mi diye bakıyoruz.
Ama o tam ortalayamıyor ki.
At Osman. Alamadık arkadaşlar.
Burada tam ortalayamıyor arkadaşlar. O yüzden,
Alırsanız.
o yüzden şey olmuyor.
Arkadaşlar benim kanalıma da.
Evet, Yunus'un kanalına da abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi bir ellere girelim değil mi Yunus?
Arkadaşlar şimdi bakalım. Ay, şimdi öbür zamanlarda daha mı kötüydüm? Şimdi daha mı iyileşmişim? Şimdi daha mı kötü olmuşum? Yoksa öbür zamanlar daha mı iyiymişim? Onu yorumlara yazın, tamam mı arkadaşlar? Öbür öbür şeylerde arkadaşlar ee, bu karakter yoktu öbür videolarımda. Sonra oyuna girip bir göz attım. Hemen çıkarttım bu karakteri. Arkadaşlar hemen bakalım. Yunus. Şey. Neydi onun adı ya? Şey, kanalımıza like atmayı ve
Abone olmayı unutmayın.
evet. Tam da beklediğim gibi söyledin. Hiç gözükmüyor yani ya.
elli bin like'da.
Evet.
Ark
elli, elli bin like'da arkadaşlar yüzümü açıyorum.
arkadaşlar Arkadaşlar benim videomda da Mustafa Nevet'e atmıştık. Onunla deme Cumhurbaşkanı'yla konuşacağımızı söylemiştik.
Evet. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bunlar gerçekten konuşmuş. Cumhurbaşkanı.
Konuştuk. Sonra her şey yaptık. Roblox neden yasakladığını söylemiştik. O videoyu da izlemeyi unutmayın.
Evet. Arkadaşlar şey, bence bu ölür. Onu da ben <laughs> Adamın ismi yok zaten arkadaşlar.
Gol at. <coughs>
Ölece ölebilirdi. Adamın ismi yok zaten. Bence Kenji çok güzel bir karakter değil mi Yunus? Arkadaşlar bir de Colt'lara bakalım. Colt da güzel oynuyorum değil mi Yunus? Şey ama Colt'u o kadar iyi oynamıyorum. Tamam. Arkadaşlar Yunus da bilgisayara bakacakmış bir. Bakalım gelebilecek mi?
Kasalı bilgisayar arkadaşlar. Çok her şey pahalı değil mi? Ben bir göz.
Arkadaşlar Yunus da ona baktı. Yunus'a inanmayın. Orta seviye.
Arkadaşlar şimdi alır mıyım alamaz mıyım bu karakteri?
Şimdi kasalı bilgisayar arkadaşlar.
Bence alamam. Ya gol yedik arkadaşlar ya. Arkadaşlar biliyorsunuz ben tabletten oynuyorum. Arkadaşlar yakın zamanda benim tabletimde ne var çekeceğim.
Arkadaşlar ben de arkadaşlar ben de bilgisayardan oyunumu açtım.
Hemen bakıyoruz.
Ben de oynayacağım değil mi Osman?
Evet, sen Zula mı oynayacaksın?
Yok ben Furkan.
Hı? Arkadaşlar şey neydi onun adı ya? Yenildik arkadaşlar. Adamlar çok güzel oynuyordu.
Ya. Anne aldıma basacağım. Tamam burada.
Hı hı.
Tamam. O yeni güncelleme gel.
Arkadaşlar bu yeni hesabım olduğu için şey bayağı kasamadım. Şey buna bakıyoruz videolar. Aman bana ne ya, değil mi?
Evet. Evet.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bye bye.